Ses deneme deneme ses. Bu bir kamu spotudur. Çok konuştum, sesim gitti sesim. Çok konuştum. 800 tane YouTube videosu çektim. Kendimi galiba fazla zorladım. Çok konuştum, sesim gitti sesim. Çok konuştum. Sesim çıkmıyor artık. Sesim kısıldı kısıldı. Biriniz acaba beddua mı etti? Yeter artık, bu adam ne konuşuyor, car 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 mı dediniz? Ne yaptınız? Çıktı gene yine şu lanet olası bet sesli mi dediniz? Ne yaptınız? Beddua mı ettiniz? Çenem olmayınca, sesim olmayınca ben bir hiçim hiç. Konuşamıyorum bile, konuşamıyorum. Bundan sonra hayatımı nasıl devam ettireceğim ben konuşmadan? Boş boğazlık edersen, car car konuşursan al olacağı bu işte. Bir azıcık efendi gibi sus otur ya, oturduğun yerde bir sus ya. Şu çeneni bir tut. Yeter artık, eziyet etme kendine, izleyicilerine eziyet etme. Sus artık, sus. Burama kadar geldi, yeter. Yok anacığım, tutmuyorsun çeneni. Sürekli car car car, sesin kısılmış, hala bir şey peşindesin. Sus be adam, sus. Drama seven bir insanım. Drama seviyorum ben. Saçmalamayı seviyorum. Saçmalamak benim de hakkım. Saçmalamak hepimizin hakkı. Drama seven bir insanım. Drama seviyorum ben. Evet, bugün de drama ihtiyacımı karşıladım arkadaşlar. Hoşça kalın.